Merhaba arkadaşlar, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bugün sizlere çok güzel bir modelle geldim. Aslında bu model tek şişle örülen ama ben bunu tığla yapacağım. Tığla da yapabilirsiniz. Şu kısım genişse eğer. Benimki yeteri kadar geniş olduğu için rahat örebiliyorum bununla. Ve elimde 4 farklı renk ipim var. Ama sizin iki renk de olabilir. Tek renkle güzel duracağını sanmıyorum. Model kendini göstermez. 2 veya daha fazla renk kullanabilirsiniz. Evde kalan iplerinizi kullanabilirsiniz. Ben daha fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Koyu yeşil ipimle başlayacağım. Daha sonra geçişlerimi ayarlayacağım. İplerimi bu şekilde kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi benim ipimin markası Nako Pırlanta. Tığım ise 3 milim. Siz 4 milim tığ da tercih edebilirsiniz. Ama ben 3 milim istedim. Nako Pırlanta dışında hangi ipler kullanabilirsiniz? Lana Alara kullanabilirsiniz. Alize Cotton Gold kullanabilirsiniz. Plus'ı çok kalın durur. Bu tarz yumuşak ipler ve tüylenmeyen ipler tercih edebilirsiniz. 37 tane zincir atarak başlıyorum. Çok sık olmamasına dikkat ediyorum arkadaşlar zincirlerimin. Gördüğünüz gibi 37 tane ben zincirimi çektim. Şimdi ikinci zincire batıyorum. Çekiyorum. 1, 2, sırayla bütün ilmeklerime batıyorum. 3, 4 ve 5. Şöyle biraz ipimi dolayacağım. Sıkı da olmasın, gevşek de olmasın. En baştaki ilmeğimle birlikte 6 tane tığımda ilmeğim oldu. 2 tane birden çekiyorum. Tekrar alıyorum. 2 tane birden çekiyorum. Tekrardan 2. İkişer olarak çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz öndeki çubuklara batıracağım. Tığımı hiçbir şekilde dolamıyorum. Buna dolayıp bir tane getirdim. Bir tane daha getiriyorum. 2, 3, 4 ve artık burada kalmadığı için buraya gidiyorum. Yani sondaki ilk zincirime gidiyorum. Ve 5. Hep 5 tane çekeceğim. Tığımdakiyle birlikte 6 olacak. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 kere de çekmiş olacağız. Şöyle ipim biraz kastı. Kusura bakmayın, hemen ayarlıyorum. Tekrardan buraya gidiyorum. Bu Tunus tekniği arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tunus işinden çok güzel bir bebek battaniyesi oluyor bu modelden. Sadece bebek battaniyesi değil, geniş düşünmek lazım. Kırlent yapabiliriz, diz örtüsü yapabiliriz, kanepelerimizde rengarenk güzel örtüler yapabiliriz. Atkı olur, bere olur. Aklınıza her şey gelen her şeyi yapabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3. Buradaki ilmek sayım 4 olacak. Bir kere daha gidiyorum. Çok kolay, hızlı ve eğlenceli aslında. Çünkü hızlı ürüyor. Gevşek tutalım. Yani çok sıkı olmasın, çok da gevşek olmasın. Bazı arkadaşlar çok gevşek tutuyor. Benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Sıkı tutarsak da toplanır. Ona göre ayarlayalım. Şimdi bakın kenar sayım 4 oldu. Yani oradan daha rahat sayarsınız. Buradan da 1, 2, 3, 4. Şimdi ise arkadaşlar batıyorum. Çekip hemen ilmek kaydırma şeklinde alıyorum. Topluyorum artık. Şöyle daha yakından bakın. Sonuncuya gelmiştik. Tekrar şuradaki en son ilk zincirime batıyorum. Yine onu da çekiyorum. 5 tane oldu. Bakın şu şekilde bir kare oldu. Siz sayıları arttırabilirsiniz isterseniz. Şöyle. Şimdi tekrardan başlıyorum. 5 tane çekeceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5.'yi de aldım. Şimdi ikişerli ikişerli alıyorum. Yani 5 kere de çekmiş oluyorum. Bakın. Şimdi alttan tekrar toplamaya başlıyorum. Çok basit arkadaşlar. Herkes rahatlıkla yapabilir. Bakın hemen buradan devam ediyorum. Yine alıyorum. Şimdi bu sıraları da gösterdikten sonra ben üst kısmı göstereceğim size hemen tamamlayıp. Bakın çok basit ilerliyor ve zevkli, gerçekten çok zevkli örmesi. Dediğim gibi sıkı yapmayın, toparlanır örgünüz. Bakın. Bir sıra daha yapıyorum. Artık kapatıyorum.
Küçük küçük karelerim oluyor. Sonuncuyu da yaptım mı tamamdır. Bakın. Şu şekilde. Şimdi ben şuraya iki tane daha yapıp geliyorum hemen. Ben bu sırayı bitirdim. Toplandığına bakmayın. Ben birazcık belki sıkı ördüm. Bunları elinizde düzelttikçe ve üst kısma geçtikçe düzeliyor arkadaşlar. Şimdi burayı kapattıktan sonra artık bu ipimle işim bitti benim. Şuradan bir zincir çekip kesiyorum. Tekrardan bu baştan başlayacağım. Şimdi diğer bir rengime geçiyorum. Şu şekilde tam bakın şöyle tutup uç noktasındaki yere batıyorum. Şu kısma. Şöyle hemen bunu ilmek kaydırma olarak 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsine tek tek ilmek çıkartıyorum. Şöyle takıldı. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Çok basit. Aynı yere batıyorum yine burada arkadaşlar. Şöyle ipimi de arkasına alayım ki sabitlesin. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıktım. Tekrardan devam ediyorum almaya. Şu şekilde. Şimdi bir sonraki ilmeğe geçiyorum. İpimi de arkadan gizliyorum. Beraber götürüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan devam ediyorum. 2, 3, 4. 4 dememin sebebi ilmeği de sayıyorum ben. Bazen hani 6 tane olacak, onunla şaşırmayın arkadaşlar. 5 tane ilmek çıkartıyorum yalnız. Çok güzel bir teknik. Ben Tunus işini çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Bir gün inşallah patik de öreriz Tunus işinden beraber. Bakın. Şu artık yeterli. Bakın 4 tane örmüşüz, 4 sıra diyelim. Artık kapatıyorum. 5. sırama dönüyorum. Şu şekilde. En son bakın karemin diğer ucuna batıyorum. Şu köşeye tam. Buraya da ilmek kaydırma. Şimdi buradan bu tarafa doğru geçiyoruz. Nasıl yapıyoruz? Buradaki ilmeklerden faydalanıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şuraya batıyorum. Battıktan sonra tekrar devam. İkişerli ikişerli. Tekrar. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Çok basit dediğim gibi. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Sıra sonuma geldim. Battığımız gibi 2, 3, 4, 5 ve şu kısma, yani sondaki ilmeğime batıyorum. Şu şekilde hemen batıp oradan ilmek alıyorum. 5 tane almış oldum. Tekrardan ikişerli ikişerli devam. Bu şekilde devam edip burayı tamamlayacağım arkadaşlar. Şuradan alıyorum bu sefer de. Bu şekilde devam. Bu sırayı da tamamladım. Bakın bu şekilde bir sıra 5, bir sıra 4 tane modelim oluyor. Şimdi arkadaşlar bu sıradan sonra bu kısma geçtiğimizde köşeye batıp 5 zincir çekip başlamıştık. Ama o şekilde yaparsam şu şekilde ilerler modelim. Düz ilerlemez. Düz ilerlemesi için bu sefer buradan tepe noktasından hiç zincir çekmeden şu kısımda yaptığımız gibi öreceğiz. Hemen size göstereceğim yine. Aklınız karışmasın. İlmeğimi taktım. Bakın önden tekrar topluyorum. Bakın 2, 3, 4. Yani bu 4 aslında ilmekle birlikte saydığımda hemen şu kısma bakın. Şuraya batıyoruz. Tekrardan kapatmaya başlıyorum. Ben renklerimi böyle canlı renkler olsun istedim biraz. Bir koyu bir açık. Karantina döneminde yapılacak en güzel şeylerden bir tanesi örgü. Bir tanesi boya. Şu sıralar güzel bir şey tasarlıyorum. Sizinle de paylaşacağım inşallah.
Bakın. Instagram sayfama da hepinizi beklerim arkadaşlar. Dönüşüm Atölyem veya Nurşen Tokgöz olarak aratabilirsiniz. Oradan daha çabuk dönüyorum mesajlarınıza açıkçası. Burada biraz araya kaynayabiliyor. Gerçekten fazla yorum alıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Sorularınız araya kaynayabilir. Onun için hepinizi Instagram sayfamı bekliyorum. Şöyle. Bakın. Şimdi artık kapatıyorum. Ben bu şekilde birkaç sıra örüp modelimi size göstereceğim. Şöyle hemen bunu tamamlayayım. Şu şekilde arkadaşlar. Burası da 4 tane olacak. 1, 2, 3, 4. Daha sonra 5. Bu şekilde modelimizi tamamlayalım arkadaşlar. Evet, ben bu kadar ördüm ve size model çıkarttım tekrardan arkadaşlar. İlk yaparken belki sonlarda nasıl ayarlayacağınızı karıştırabilirsiniz. Hiç üzülmeyin. Videoma bakın tekrar tekrar ve anlayacaksınız. Şu şekilde yakından göstermek istiyorum. Ben bunu kırlent yapacağım. Şimdilik modelim bu ama daha büyüğünü oluşturup daha fazla zincir çekip kırlent olarak yapacağım. Siz bebek battaniyesi, diz örtüsü, bere, atkı, yani bu şekilde ayarlayıp atkı olarak örebilirsiniz. Farklı bir tarz sonuçta. Bere olarak yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.